Yani bir kişiden değil birkaç kişiden duyduğumuz hepsi aynı şeyi söylüyor. O yüzden evet abi.
Fatih, ya bu derneğin seyislerle arasında konuşması, belirttiği rakam bir kanun değil ki. Yani bu zorunluluk yaptırım değil ki. Yani seyis seni mahkemeye verip de derneğin belirlediği rakam budur. Ben bunun aşağısını aldım diyemez. Mesela ben seyislerimle kendim anlaşıyorum. Kardeşim ben bu rakamı veriyorum. İster alın ister almayın. Devam ediyoruz gidiyor. Diyorum bak kardeşim sigortanız gününde yatıyor mu? Yatıyor. Kaç senedir devamlı çalışıyor musun? Çalışıyor. Sen gideceksin şimdi bir yerde çalışacaksın. 15 gün beğenmeyeceksin oradan sigortan gidecek. 15 gün oradan, 15 gün oradan. 3'ün 5'in peşine düşmeyin diyorum. Oturuyorum bir rakamda anlaşıyorum. Şimdi dernek bu işten çekilse aslında her at sahibi seyisle, ya bu görüşmeden çekilse her at sahibi seyisle dışarıdaki piyasadaki gibi kendi anlaşmasını yapsın abi.
Tek taraflı piyasayı yüksek.
Yani piyasa o zaman da nasıl?
Şimdi de mesela seyisler bir dernek kurdu. Tek taraflı oldu ya. Yani hepsi birleşemez de. Tek taraflı böyle bir yukarı çektiler piyasayı.
Yok.
Karşı kim savunacak?
Abi inan ki seyislerin çoğu ona değil, işine bakıyor. Yani iş yerine bakıyor. Baktığı ata bakıyor. Mesela şimdi adamın baktığı at iyi atsa adam 1 milyar maaş için işini bırakmaz. Doğru mu? Şimdi dernek işin içine girip rakamı belirlediği zaman bu adama da işi iyi olan seyise de yüksek maaşı emrivaki haline getirir. Ha öteki taraftan ben bir seyisime atıyorum 10 veririm, öbürüne 8 veririm. Niye? Biri açık yarış atı koşuyordur. Diğeri tay bakıyordur. O bir sene boyunca koşmayacaktır. Yani piyasayı at sahipleri ve seyisler dışarıdaki iş gibi kendi aralarında konuşup anlaşmalı. Ya belki mesela geçen sene biz bu tartışmaları yaparken birkaç örnek verdiler. Yok efendim falan seyis bu kadar şey falan at sahibi bu kadar veriyor filan at sahibi. Ya o yüksek rakamlar ayrı bir şey ya. Adam isterse seyisine araba alır, isterse daire alır. O ayrı bir konu. Onu hiç örnek bile vermemek lazım. Seyislerle at sahibi kendi arasında nasıl çiftliğe geliyorsa kardeşim adam şartları soruyor. Neler vereceksin diyor. Bayramda para verecek misin diyor. Yılbaşında ikramiye var mı diyor. Her şeyi konuşuyorsun, anlaşıyorsun. Bu şekilde de öyle. Yani sen kar ortağı yaptığın, zarara ortak olmayıp sadece karına ortak ettiğin, sermayeye para vermeden mala ortak ettiğin biriyle maaş konusunda pazarlık yapmak biraz saçma. Seyis zaten işe gelirken senle maaş konuşurken normal şartlarda zaten bir çekinir. Der ki kardeşim zaten bu adam bu atın %5'ine beni ortak etmiş. Kazanırsa oradan da bana verecek. Ama işin içine böyle derneğimiz girdiği zaman, seyislerle bir rakam belirlediği zaman bunun altında veremez duruma geliyorsun.
Ya niye verilemez? Verilebileni var. Yaşlı bir seyis. Sigortada yok, bir şey yok. Adam öyle geliyor mesela, kalkıyorsun, kalkıp onu örnek verecek yani. Anlatabiliyor muyum? Veya genç bir çocuk. Yani şimdi 20 yıllık bir seyisle nasıl aynı profesyonel hakları sahip olacak yani? Çocuk genç çocuk köyden gelmiş. Ben bunu bir sene iki sene atıyorum 4 milyar yatacak yer vermişim. Başka şey vermişim. 4 milyar 5 milyar bu çocuk kafi diyecekken anası babası sen bu çocuğu yetiştir, seyis yap, 2-3 sene senin yanında kalsın demişken kalkacak o çocuk bile bana diyecek ki yanımdaki 15 senelik seyis de bana aynı parayı ver diyecek. Ya bence dernek, belki yanlış düşünüyorum. Sebepleri varsa tartışalım. Dernek dese ki kardeşim biz sizinle ne görüşüyoruz ya? Siz buradasınız. Maaşınızı belirleyin, ilan edin. Veren seyis, at sahibinin yanında çalışın. Vermeyenin çalışmayın. Seyislerin de aldığı karar kanun değil ki. Devletin bir verdiği bir şey değil ki bu. Evet, asgari ücret zorunlu. Kabul. Ama ikinci ata aradaki fark, diğer haklar dışarıdakiyle, dışarıda çalışanlarla aynı olamaz.
Fuat abi, senin söylediklerine Fuat abi, Serhat ben bu arada senin söylediklerine destek olarak yani buna sen bunları anlatırken inan yani gözümün önünde böyle ışık çarpıyor. Ya abi ben dün akşam yine bak bizim değerli yöneticimiz Fatih arkadaşım dedi ki derneğe üye olamayanlar, üye olmayanlar, ben de olmayanlardan biriyim. Olmuştuk da 15 yıllık üyeliğimizi iptal etmiş insanlardan biriyiz. Her neyse üye olmayanlar hani fazla söz sahibi olmadıkları konularda konuşmasınlar da dedi gibi bir ibareler de oldu da neyse
Kim? Serhat söyledi.
Nerede konuşuldu bu?
oradan çıkayım.
Bunu kim söyledi Serhat abi?
Nerede konuşuldu?
Fatih sen.
Tamam abi, sohbet odasının kaydı var arkadaşlar. Şimdi dinleyenler lütfen bana dakika ayarlarını söylesin.
Aynen sen dinlersin lütfen. Aynen.
Dün akşam mı konuşuldu Serhat?
Hani herhangi bir ya dün ya da bir önceki akşam derneğe üye olmayanlar konuşmasın dedi ama ben yine de burada bir
Tamam. Bunu arkadaşlar ben böyle bir şey söylemedim. Bulan varsa bana da atsın.
fikir beyan etmek istiyorum.
Fatih sen söyledin demiyor.
Sen söylediğin hatta yok ya
Fatih seni kastetmiyor. Fatih Çiftçi'yi kastediyor.
Beni söylüyor ya.
yok yok ya Fuat abi sen mikrofonu kapat. Fatih söyledi. Ben Fatih dedi ki veya
Hangi Fatih? Dernekteki Fatih mi, bizim Fatih?
Yok beni söylüyor ya Fuat abi de ben böyle bir şey söylemedim arkadaşlar.
bizim yok ya bizim Fatih ya. Tabii tabii.
Ha, ben dernekteki Fatih Çiftçi anladım ya.
Ya ona benzer dernekte herhangi bir şeyi olmayan, üyeliği olmayan arkadaşların da diyerek devam edilmiş bir şey var orada.
Bak hayır. Hayır, hayır. Bir dakika burada bir dakika.
Ben de orada üstüme alındığım için ya dur ya asıl ana meseleyi söyleyeyim.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, kabul etmiyorum. Bir dakika. Bu benim fikrim değil. Olamaz böyle bir saçma fikir. Ben ne söylediğimi çok iyi hatırlıyorum. İstersen onu da tekrar edeyim. Dernekte aktif görev alan, aktif atı olmayan, atçının derdini anlamayan insanların dernekte aktif bir görev...
Evet işte o benim.
Hayır. Ya şimdi isim verdirme abi. Şimdi dernek başkanının atı mı var?
Dernek başkanının atı mı var abi? Ya illa be, ya Serhat abi,
Ya benim atım var da koşmuyor. Ama benim atım var ama koşmuyor.
ya Serhat abi sen dernekte şu an başkan mısın? Başkan yönetim kurulu üyesi.
Hayır canım. Hayır. Bir daha devam et. Aynı cümleyi başından bir daha sar abi. Senin söylediğin cümle beni de bağlıyor.
Abi diyorum ki dernekteki, bu benim şahsi fikrim. Dernekte aktif olan seyislerle, idman jokeyleriyle masaya oturan Fatih Çiftçi dışındakileri söylüyorum. Yani çünkü Fatih Çiftçi'nin atı var. Atı olmayan insan, orada onlarla masaya oturan atı olmayan insan,
Yok orada derneğe üye olmayanlar da diye bir güzel bir ibare var.
tamam bulabilirseniz ben özür dileyeceğim.
Her neyse. Bulurum ben onu.
Ya tamam yanlış anlaşılmış diyeceğiz.
Bulacağım, bulacağım.
O
Ya ben ne
Silme ama. Dur
kadar zor mu bu ya?
dediğimi çok iyi hatırlıyorum.
abi Fuat abi. Asıl konuya geleyim.
Ben çok iyi hatırlıyorum.
Asıl konuya geleyim abi.
Hayır.
Asıl mevzuya geleyim de.
Ben bu konuda böyle bir şey de düşünmüyorum arkadaşlar. Ben ne dediğimi
Biz muzdaribız abi.
Tamam biz anladık, siz birbirinizi anlamamışsınız.
Fatih Balcıoğlu'nun ben Fatih Fuat abi, ben Fatih Balcıoğlu'nun bize yaptığı baskılardan muzdaripim.
Yanlış anlamışsınız. Konuya devam edelim Serhat'cığım.
Oradan yola çıkaraktan dernek konusunu tekrar şöyle söyleyeyim.
Onu bana havale edin abi.
Yani herhangi bir üyeliğinde bulunmasam da mesela dernek seyis okulu konusunda bak ciddi aktif olabilir. Bu fayda sağlar. Apranti okulun, Jokey Kulüp elinden geleni yapıyor. Ben ona zaten demiyorum bir de seyis okulu açar mısınız, öyle yapar mısınız, böyle yapar mısınız? Her şeyi oradan bekleyelim, buradan bekleyelim değil. Ama inanın yani iptal ettiğim dernek üyeliğimi tekrardan geri başlatma sebebim benim. Deseler ki Serhat sen 3 vereceksin, 5 vereceksin, 7 vereceksin. Herkese göre bölünür. Seyisler yetiştirmek için hem çiftlikler hem hipodromlar bir meslek okulu kurmak istiyoruz gibi bir hamle yapıldığında ben atçıların elini taşın altına koyacağını düşünüyorum. Yani kalifiye elemanları çiftliklerimizde yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama çocuk tişörtçüde iş bulduğu zaman yazın oraya gidiyor. Hareket daha hareketli. Yani bu konularda artık idealist olabilecek, buna 3 yıl 4 yıl eğitim süreci harcamış çocuklara da vakit harcamak lazım. Dediğim gibi herhangi bir dernek üyesi olmadığım için belki benim fikirlerim çok
Serhat
Serhat ben de Serhat
değerli olmayabilir ama Fatih.
abi bunu ben söylememişim.
bir saniye.
Şu an dinleyenler atıyor. Dinleyenler atıyor.
Ha, başkası mı söylemiş?
Hayır ben söylememişim. Biri söylemiş bunu. Doğru.
Ama biri söyledi.
Ama bir dakika, dinleyenler şahit.
Sendin o.
Çok şükür ki iyi ki hem kayıt altında hem de dinleyenler sabit. Ben sana WhatsApp'tan atıyorum, benden özür dile.
Kim demiş? O kim demiş o?
Lütfen rica ediyorum.
Hayır ya.
Bu gece özür gecesi. Serhat işi bozma, kuralı bozma.
Ben de bir dakika abi, bir de şeyden
Bu gece özür dileme gecesi. Bugün herkes Fatih'ten özür diliyor.
Ama birisi demiş değil mi? Ben kaydı dinlerken orada Fatih Balcıoğlu yazıyor abi.
Sırayla dileyelim.
Serhat bir de
Vallahi ben diledim.
Buyur.
Sen de dile kurtul.
Buyur Aslan.
Görkem Yıldız da özür dilesin benden.
Fatih'ten kurtul.
O da Görkem Yıldız da özür dilesin.
Hayda hadi bakalım. Ya o zaman abi benim ayaklarıma kapanması gerekenler var.
Geçen bilmiyorum.
Boş ver.
Kayıt kapanmıştı. Görkem benimle ilgili bir şeyler demişti. Ben de Görkem Yıldız'dan özür bekliyorum kardeşim. Yapacak bir şey yok.
Demez ya Görkem çok temiz çocuk ya.
Bak hemen kaçtı, gördün mü? <laughs> Aşağı kaçtı.
Neyse dediğim gibi bak bize yararlı olacak benim çiftliğime Allah ya bak beni yakından tanıyan arkadaşlarım da bunu çok iyi biliyor. Benim çiftliğime yararlı olacak çocuklar yetişse biz bunlara hakkını vermeye razıyız be abi. Zaten aynı kaderi paylaşıyoruz. Atımız kazandığı zaman da paylaşmaya da razıyız ama bulamıyoruz bu çocukları işte.
Serhat'cığım o çocuklar yetişse diyorsun ya, bak ben bir şey söyleyeyim mi? Galiba şunu, belki de şunu kaçırıyoruz. Bu genç çocuklar bu kapalı cezaevi gibi olan bu hipodrom duvarları arasında uzun süre çalıştıramıyoruz. İkna edemiyoruz. Genç çocuklar mesela Şirinyer'e İzmir'e giden seyislerime soruyorum. Bursa'dan diyorum niye siz İzmir'e gittiniz? Abi diyor hiç olmazsa çıkıyoruz Şirinyer'de geziyoruz, meziyoruz filan. Yani Bursa hipodromu şehirden uzak. Bazı şehirden uzak olan hipodromlara gençleri ikna edemiyorsun. Biraz da 35 yaş üstü, 40 yaş üstü seyisler sanki biraz daha bu iş için doğru. Yani dışarıda istihdam konusunda hipodroma eğer seyis alıştırmak istiyorsak gençler üzerinden değil de biraz da orta yaş hedefi değiştirmek lazım abi. Gençleri çalıştıramıyoruz. Çocukları tutamıyoruz hipodromda. Belki yarış koşan atı varsa o heyecan, o adrenalin çocuğa işte her hafta bir yarış var, yarış var muhabbetiyle işi götürüyor. Ama yarış koşan at değilse uzun süre o çocuğu hipodrom içinde tutamıyorsun. Sıkılıyor, kaçıyor.
Yo bence burada abi farklı bir şey açtın.
Gençlerin dünyası çok başka abi.
Aynen farklı bir kulvar açtın bence.
40 yaş, 45 yaş arası dışarıdan bence işsiz insanları alıp getirsen, bu imkanları sunsan bence kabul ederler ama gençleri tutmak çok zor ya.
Aynen çiftlikler için de mesela. Çiftlikler için de mesela bak ben mesela az önce genç dedim ama 25 üstü, 30 üstü.
Aynen orada da öyle abi.
Çünkü artık adam belli bir az önce Aslan da başka bir şeyden bahsediyordu. Gene bu genç çocuklardan bahsederken dedi ki tam dedi adamların blue çağı yani tam kimyasal döngelerin değiştiği zaman da mesela bu işe girmek istemeyebilirler. Bence burada çok doğru dedin Fuat abi. 25 yaş üstü olur, 30 yaş üstü olur.
Ya çocuk kent meydanında Bursa'da AVM'de telefoncuda çalışıyor. Benden kazandığı paranın yarısını kazanıyor. Ama daha mutlu.
Ya orada memnun işte abi saçlara jöle sürüyor orada.
Evet, daha mutlu çocuk yani.
Bizim buraya geldiği zaman eldivenleri takıp bok temizleyecek. Bak o da haklı.
O da değil. Yani o gece geç yatıyor, sabah erken kalkmıyor.
Biraz daha ya hayatın o tarafını tatmak istiyor. Ya hayatın o tarafını tatmak istiyor.
Zorla yaptıramıyoruz.
O da haklı. O yüzden bak burada senin açtığın mesela bu yaş mevzusu sadece gençlerle sınırlı kalmamalı. Belki de herkese açık. En azından 45 yaş altı bile denilebilir yani.
Ama bu okullar hep gençleri biliyorsun sınırlı tutuyor.
Yani açılan okullar, eğitim merkezleri hep gençleri çağırdığı için onu vurgulamak istedim. Hani biraz biz orada yaşı yukarıda tutsak, çağırsak, iş var, böyle garanti işler var, bu maaşlar var desek bence daha çok talep gelecek yani.
Evet, evet.
Yani çocuk gelmiyor ama köyden babası diyor ki ben geleyim mi diyor. Bak bu sefer ben diyorum yok. Aslında onlar daha düzgün randıman veriyor yani. Niye diyorsun ki ya sen şimdi bu adama kızamazsın. Genç çocuğa kızıyorsun, bağırıyorsun, çağırıyorsun. Yani hata yaptığı zaman, uykuda kaldığı zaman gidiyorsun kapısına vuruyorsun, kızıyorsun, kaldırıyorsun. E şimdi diyorsun bu adam seninle yaşıt, evli barklı, çoluk çocuğu var diyorsun. Biz yanaşmıyoruz. Aslında yanlış yapıyoruz yani. 40 yaş üstü insanlar atçılıkta hem bize daha iyi cevap verir hem de yabancı uyruklara ihtiyaç kalmadan talep edebiliriz. Bu işi biraz böyle düşünmek lazım bence.
Buradan